Şimdi de veda vakti adamızda.
Belki de bu adada yaşantımızın son günü.
Adamızdan ayrılıyoruz.
Buradan gitmek bana koyuyor arkadaşlar. Bu evi burada bırakmak böylece.
Yakalım abi.
Önümüzde çok daha güzel günler olacağına inanıyorum ben. Şimdi bakalım bizi neler bekliyor yeni adamızda.
Arkadaşlarla nasıl anlaşacağız, ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, bunların hepsi merak.
Ben şu an söyleyebilirim ki Nihat'a biraz uzağım.
O insanlar evet ada hayatında bizim arkadaşımız ama yarışma esnasında da bizim rakiplerimiz olacak.
Survivor'da dokunulmazlık oyunu zamanı. Yeni kurallar, yeni heyecan ve Survivor bütün hızıyla devam edecek.
Ulan fareler! Ulan yengeçler! Ulan böcekler! Partiye gidiyoruz, gelecek misiniz? Oraya da gelin.